Bıraktı anasını yalnız ve gitti İzmir'e, kız arkadaşı okula gider liseye.
Kız çok büyük. Kız da çok büyük. Dalga geçme benimle.
Dalga geçme. I'm sorry. <laughs>
Evet.
Zaman makine olsa hangi boksörün maçına yeniden live izlemek isterdin? Muhammed Ali Joe Frazier iki, Muhammed Ali um, George Foreman, Rumble in the Jungle belki. Nigel Benn versus Gerald McClain. McClain. Ama o trajedi oldu o maçta. Trajediyi durdurabilirdim. Shitman Tyson maçı Tupac'ın vurulduğu gün.
I, I bet, I bet you got it twisted, you don't know who to trust. So many player hating niggas trying to sound like us. Say they ready for the funk, but I don't think they know it. Straight to the depths of hell is where them cowards going.
Yeah, belki e, bilseydim öyle olacaktı. Belki fucking Tupac'a bir ipucu <laughs> verirdim. I don't know. Geç, bir vurulacaktı ya. Hiç çıkışı yoktu. Bir insan seni kafaya taktıysa ki vuracak. Vurulacaksın. Hiç kaçış yoktur bence. Bro, sence Tupac gangster mı? No. Tupac gangster değildi. Ee, aktörlük okulundan geldi. Yumuşak çocuğuydu. Çok iyi aktörlük, çok iyi rol oynardı. Ve gangsterlerle gezmek, Suge Knight gibi yarraklarla gezmek kendini gangster zannettirdi ve hayatı roldü. Rol başladı yapmaya, gerçek. Yani beyazlarla yanında olduğunda eski efendi gibi bir Tupac çocuk olurdu. O özel sanat okuluna gider gibi. Ama gangsterlerle olduğunda kendini gangster gibi konuşurdu. Yani bence Tupac yani, yani Tupac gerçek gangster değildi bro. Mesela Eazy-E gerçek gangsterdi. Ice-T gerçek gangsterdi. D M X gerçek gangsterdi. Ama Tupac iyi rol oynardı ve kendini gangsterlikte kaptırdı. Yani ona göre değildi o iş ve harcadılar onu. Benim düşüncem bu. Yani bilen bilir. Beast Samet'in son durumu ne diyorsunuz? Beast Samet'in son bilmiyorum yani. Şişti balon oldu değil mi? Yani şişti.
Ee, kız arkadaşı da şişti. Kendini freak zannediyor. Türkiye'nin en büyük bodyci zannediyor. Ama Gökalaf'ın yanında küçücük kaldı. Şeyin yanında küçücük kaldı. Tuna Tavuz'un yanında küçücük kaldı. Harun'un yanında normal kaldı. Testo'nun yanında bile benim gibi elli yaşında yırtık kollu adam yırtık kolumla bam diye bile, bile, bileğimi bile zorlayamadı. Ki benim çocuklar bile benim bileğimi daha çok zorlar. Benim çocuklar bile benim bileğimi daha çok zorlar. Bir Samet'ten. So boş bir balondur bro. Bo- boş bir fıstır. Yukarı yürüdüğünde nefes nefese kalır. Ve benim inan kafeye bile zorladı yürüsün. Ben normal yürürüm de abi daha yavaş yürü der bana. Nefes nefese kaldı bro. Kafeye yürüyoruz ve nefes nefese kaldı. Abi biraz yavaş yürü, biraz yavaş yürü. Yavaş.
Sen çok hızlı yürüyorsun.
Ha?
Haklı. Sen çok hızlı yürüyorsun.
Ben çok hızlı mı yürüyorum?
Evet, koşuyorsun.
Koşu... Öyle deme ben kaba olma dedi bana. Yo o o kız arkadaşını bırakamaz. O e, İzmir'de sırf İzmir'de sırf kız arkadaşının yanında olsun diye gitti İzmir'e. Ve bilin ne? Sokakta bile yaşar. Sırf yeter ki kız arkadaşının yanında olsun.
Ay.
Ultra beta.
Çok romantik. Sevdim. Ay.
Sevdin.
Evet. Yani sadece kız arkadaşı için başka bir şey yaşıyor.
Yok abla, o direkt beta ya.
Onu söyledim.
İğrenç bir şey.
Kızım, çocuk salak.
Kim?
Embesil. Bir tane çocuk vardı ya şu öyle gittiydim e, İzmir'e de öyle.
Ha, o büyük.
O büyük. O büyük var ya o büyük.
Evet.
O büyük bıraktı anasını yalnız ve gitti İzmir'e, kız arkadaşı okula gider liseye.
Kız çok büyük. Kız da çok büyük. Dalga geçme beni.
Dalga geçme.
Terbiyesiz.
Sinirlenme beni.
Yani
Sinirlenme beni.
Niye kız arkadaşıyla yaşamaz o Samet? Çünkü kız arkadaşı on altı yaşındadır ve liseye gider ve anasının yanında kalır.
Yok.
Ve anası evinde, babası da kalır. Ama anasıyla babası ayrıdır. Ama galiba babasının gidecek yeri başka bir yeri yoktur diye o da <laughs> evde kalır. Babası kalmasaydı belki giderdi, babasının kaldığı yerde kalırdı. Ama işte anlayacağım varsa o yüzden kalamıyor. I'm sorry. <laughs> Abi U K citizen olmanın Kıbrıs'ta ve çevrede faydaları nedir? U K elde edildiği deniliyor. U K geleceği nasıl yorumluyorsun? İşçi Partisi nasıl sence? <sighs> U K citizen'ın yani pasaportu güçlüdür. Ama U K eski eski İngiltere değil yani. Eski İngiltere değil yani. Vergilerin, çalıştığın vergilerin yarısı hükümete gider. Kaldığın yer, ev kaldığın yer gerek kira olsun, gerek ev senin olsun. Yüzde on, yüzde yirmi belediye verin. Yani araba vergileri çok yüksektir. Araba almak ucuzdur da her yere park etmek paraylandır. Yani İngiltere bitti ya. İngiltere suç, suçlu şeyler, crime rate çok yükseldi. Siz zannediyorsanız ki sizde Arap problemi var, iltica, mülteci problemi var. İngiltere, İngiltere'ye göre bir hiçbir şeydir. Çünkü İngiltere'de bütün dünyadaki nerede varsa bok hep İngiltere'ye girdi. İngilizler bile İngiltere'den kaçmak istiyor. İngiltere tam bir shithole. Tam bir shithole oldu. Um, yıllar yaptığınız keto diyet mi daha etkilidir yoksa son yıllarda yaptığınız intermittent fasting mi? Um, bence keto diyette daha çok protein, daha çok yemek yerdim, daha çok kendimi daha çok güçlü hissederdim. Gerçi yaşım da daha gençti. Intermittent fasting'de kendimi daha çok hafif hissederim. Um, ve sanki daha çok sağlıklı gibi gelir bana. İkisi de iyi. İkisi de iyi ama bence bu yaşta bana intermittent fasting daha iyidir. Ama o zaman keto daha iyiydi. Yaşlanınca çok sıkıcı olursun. Yeah, ama yaşlanınca her şey daha çok sıkıcı olur. Ama biz bu yüzden kendimizi genç tutarız.